Evet arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şu yemeklerden sorguya çekilmeyen üç kimse. Yani şu yediği yemekten üç kimse hesaba çekilmeyecek. Normalde arkadaşlar yediğimiz yemekten, içtiğimiz sudan hesaba çekeceğiz mi? Çekeceğiz. Yemeği yiyip ben bir sigara içiyorum deyip boş boş sokağa çıkanlar, ben bir kapıya çıkayım bir sigara içeyim geleyim diyen boş insanlar, canı sıkılanlar, onlar da ayrı. Onları da konuşmak lazım böyle yani. Ben sigara içmeden duramam. Bazı öyle müptezeller var. Allah ona akıl fikir versin. Amin.
Amin.
Kafada biraz sorun olunca böyle şeyler oluyor tabii. Bir sigara içelim, ondan sonra sohbete girelim. Ben sigara içmeden sohbete girince olmuyor. Sanki uyuşturucu bağımlıları. Neyse aramızda yoktur herhalde öyle arkadaşlar diye tahmin ediyorum yani. Bazen geliyor öyle denk geliyor bazı arkadaşlar. Neyse. Şu yemeklerden sorguya çekilmeyecek 3 kimse. Arkadaşlar bir, iftar yemeğinden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor arkadaşlar? Bu hadis-i şerif sahihtir. Buhari, Deylemi, kaynaklar sağlam. İftarda kim ne yerse yesin hesaba çekilmeyecek. Tabii ki yediği şey haramsa ayrı bir şey. Ya da yediği şey ona akşam namazını kıldırtmadıysa, teravihe götürmediyse zaten onun yatacak yeri yok. Dikkat et. Arkadaşlar iftarda ve oruçta biliyorsun bir sevinç olur. Allah Celle Celaluhu Müslümanlara bir sevinç vermiştir. Hadis-i şerifte şöyle geçer. Oruçlunun iki sevinci vardır. Bir, iftar edince. Bu sevinç özellikle mesela bizim bir arkadaş var, ismini vermeyeyim. Yani adam yemek yiyince kendinden geçiyor kardeşim. Yani çocuğu olsa o kadar sevinmez. O hele diyor o hoca ezanı okuyor diyor yani böyle bir şey olamaz diyor. 17 saattir diyor oruç tutuyoruz. <laughs> Gören de Afrika'dan gelmiş zanneder. Şimdi kendisi burada yok herhalde. İsmini de vermeyeyim. Neyse. Sevinsin. Sevinsin garibim. Yemek görmemiş, fukara, aç kalmış, perişan olmuş. İki, Allah Celle Celal onun mükafatını ahirette verdiği zaman. O iki sevinç oruçluya yetiyor. Acayip bir şey ya. Bak ne dedik? İftar yemeğinde hesap yok. Bir de ayrıca iki sevinç var. İftar edince sevinç, ahirette Allah Celle Celaluhu verdiği mükafatı görünce. Ne dedik arkadaşlar? Üç kimsenin hesabı çekilmeyecek. İkincisi sahur yemeğinden hesaba çekilmeyeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte ne buyuruyor? Sahurda dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Tam sana göre hadis, yemin ediyorum bak. Tam sana göre, hiç şey yok yani, limit yok. Sahurda bir kamyon su iç, bir tamper yemek ye. Zaten normalde de neyse orayı karıştırmayalım arkadaşlar. Yiyor. Hesap yok. Dikkat et. Sahurda çok yiyeceğiz ama iftarda çok yememek lazım. Niye?
Çünkü iftarda çok yemek yediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar mesela? O seni rahatsız eder. Akşam namazına kalkana kadar canı çıkar. O teraviye şimdi kim gidecek? Mide dolu, anam çatlayacağız. Çok da yedik. Acaba evde mi kılsak teravihi? O da kılmayacak. Yalandan zemin yapıyor. Bari neyse yatsıyı kılıp yatalım, Allah affetsin. Klasik. Çok yemek yedik, yatalım aşağı lafı. Allah muhafaza eylesin. Ama bu hesaba çekilecek ha. Hani sahura, iftara hesap yok ama sahurda da mesela yemiş yemiş sabah namazını kılmadan yatmış. Bitti abi. Bunun da hesabı var. Peşine misafirle beraber yediği yemekten diyor hesaba çekilmeyecek. Deylemi. Ne demek arkadaşım? Evine misafir çağırdın. Adam misafir çağırmış. Misafirden bir saat önce yemek yemiş. Adam habire yiyor zaten mesela. Durmadan yiyor. Ama misafir çağırmış. Misafirden diyor. Ben sen gelmeden birkaç bir şey atıştırdım diyor. Lan mübarek beni çağırıyorsun. Niye yemek yiyorsun? Az önce mesela bizim bir arkadaş var sağ olsun. Bana lahmacun fotoğrafı atmış 50 tane. Dedim hani hepsini ben yedim diyor. 50 tane lahmacun. Oğlum Godzilla mısın? Nesin sen? İnsan dedim fotoğrafı insan bir tane karıştırma diyor orasını. Allah Allah. Evliya ya Allah dostu olunca böyle oluyor işte. Neyse. Misafirlikte yediği yemekten hesap yok. Adam senin için hazırlık yapıyor. Sen o misafirle beraber oturup yiyeceksin abicim. Dikkat et. Evet. He, ne yaparsın mesela? Misafirliğe gittin sen de mesela hemen hızlı yiyip kalkmayacaksın. Her insan kendini tıkayan yemeği bilir. Mesela şöyle bir şey, ben kendim için söyleyeyim. Mesela ne çayla beraber sütlaç gider mi gider. Mesela ben bir tabak sütlaç yiyeyim. Hayatta ne çay içerim ne başka bir şey. Beni tıkıyor. O yüzden mesela kendi adıma konuşuyorum yani. Bazıları mesela hiçbir şey tıkamıyor. Ne versen yiyor yani. Öğütüyor. Ya da ne bileyim işte birini pilav tıkar. Misal birini işte lahmacun, birini işte kebap. Ben ne diyor kebabı yedim başka bir şey yiyemiyorum. Misal bu. O zaman kebabı en sona saklayacaksın. Misafirlikte. Bu ayrı bir şey. Bak şimdi. Hadis-i şeriflere bak. Bir kimseye bir arkadaşı ikramda bulunursa onu kabul etsin. Mesela adam sana ikramda bulunmuş, kabul edeceksin diyor. Dikkat et. Niye? Çünkü diyor o arkadaşın sana onu ikram ediyor. O diyor Allah Celle Celaluhu sana ikramıdır. Sana onu arkadaşın vesilesiyle gönderiyor. Hani lahmacunun fotoğrafını gönderme. Lahmacunu da gönder. Buradan böyle bir subliminal mesaj çıkıyor. Dikkat etmek lazım. Çünkü diyor Allah Celle Celaluhu'nun ikramıdır. Allah Celle Celaluhu'nun ikramını reddetmeyin. Mesela adam sana ne olursa olsun bir bardak su var elinde. Al su ikramdır sonuçta. Ben içmiyorum. İç baba, ikram ya. Misal bu su yani örnek. Adam mesela dürüm yiyor. Ucundan koparmış, al kardeşim. Yok baba ben almayayım, sağ ol sen ye. Senin rızkın. Hareketlere bak. Bu lafa uyuzum. Senin rızkın o. Senin. Nereden biliyorsun benim rızkım olduğunu?
Nereden biliyorsun abi? Rızık dediğin senin buradan aşağı iner, mideye oturur. Adam ne yapıyor? Yemeği burada kalıyor. Buradan aşağı inmeden ne oluyor? Ölüyor. Ne oldu az önce rızkıydı adamın? Dikkat et. O yüzden ikram gelirse geri çevirmeyin. Arkadaşınızın evine gidip de bak, arkadaşınızın evine gidip de diyor, önüne konulanı yememek cefadır. Mesela adam senin için hazırlık yapmış. Ya biz bir şey göremedik yani. Lahmacun gitti. Neyse. Önüne yemek kondu. Ya ben biraz tokum. Ben yedim de geldim. Ben çok şişim. İşte az bir şey ucundan. Abicim adam sana ikram etmiş, hazırlamış. Ha, burada bir telefon görüşmesi lazım. Bak sofra kuruyorum, bak aç gel. Bak hani tok gelme. Bunları önden konuşmak lazım. Bu da ayrı mesele. Misafirden hizmet beklemek. Bak burası da çok başka bir mevzu. Misafirden hizmet beklemek. Ne demek? Oğlum bir tabak da sen götür ya. Hayda. Şu bulaşığa bir yardım etsene. Başka? Çamaşırları da yıkayayım mı? Hazır elini almış şu camları da sil. Misafirden diyor hizmet beklemek akıl noksanlığına alamettir buyurdu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Kaynak Deylemi'de geçiyor. Maalesef bunu yapanlar oluyor. Maalesef. Adam evine misafir gelmiş. Şunun ucundan tutsana. Mesela adam bazıları oluyor kardeşim. Adam misafirle geliyor. Hemen yardım ediyor. Babacığım sen otur. Sen misafirsin. Kesinlikle taviz yok. Otur. Sen misafirsin bak. Bak bozuşuruz. Sakın ha. Mesela bizim geçen bir arkadaşın evine gittik. Herif yatıyor. Halasının oğlu gelmiş. Halasının oğlu mu dayısının oğlu mu çalışıyor. O da böyle izliyor. Lan ev sahibi sensin. Niye yardım etmiyorsun? Herif yardım etmiyor ya. Sen tanırsın onu. Herif izliyor bildiğin. Film izler gibi sofrayı kaldıranı izliyor. Sen ne yapıyorsun? Ben diyor izliyorum. Sanki puan verecek. MasterChef mi lan bu? Herif dayısının oğluna git ekmek al. Gel git salatayı getir. Çorba nerede kaldı? Ulan sen ne iş yapıyorsun dedim sen orada. Ben böyle iyi diyor yani. Hiç utanması da yok. <laughs> Tövbe estağfurullah. Geçen bir daha çağırdı sağ olsun. Dedim oğlum dayının oğlu nerede? Hizmetçin nerede dedim. Çağırmadım dedim. Allah razı olsun. Allah razı olsun dedim. Hizmetçini çağırmamışsın bugün. Allah akıl fikir versin o arkadaşa mesela.
Amin.
Böyle kafadan kırıklar da var. Sen tanırsın onu İsmail. Yakından tanırsın sen onu. Allah akıl fikir versin.
Amin.
He.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.